Kanki Canbaz.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.
Selamlar, saygılar, sevgiler, hürmetler. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden, yaşlarımızın yanaklarından öpüyoruz. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün yine un var, stres var, gerginlik var. Kanki Canbaz hamur yapacak. Kimileri hingel diyor, kimileri höngel diyor, kimileri döngel diyor. Patatesli mantı yapacağız aga.
Onur Market'te dükkan sizin.
Efendim başrol oyuncumuz patates ama biz bugün ne yapacağız? Önce gördüğünüz üzere önce hamurumuzu hazırlayacağız. Hamurumuzu hazırlamamız lazım. Bakın burada tuzumuz var. Görüyorsunuz. Tuzumuzun yarısını bocalıyoruz. Yeter. Bu kadar tuz yeter. Ilık suyumuz var. Bakın. Ilık suyumuz var. Suyumuz ne sıcak olacak ne soğuk olacak. Ilık olacak arkadaşlar. Un, tuz, ılık su. Ne yapıyoruz? Güzelce hamurumuzu hazırlıyoruz. Hadi bakalım. Bismillah diyoruz. Böyle yavaş yavaş. Böyle kastıra kastıra değil. Hakkını vere vere şöyle hamurumuzu bir güzel hazırlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone oluyorsunuz. Bakın kanala abone olursanız bir takım avantajlar var. Bu avantajlardan faydalanma, bu avantajlardan sizler faydalanırken Onur Market ne diyor? Dükkan sizin diyor. Onur Market dükkan sizin diyorsa dostlar, Onur Market dükkan sizin diyorsa Onur Market'e gittiğinizde alışveriş yaparken indirimlerden faydalanmak için siz sevgili dostlarımız çok yakında sayfamız üzerinden, özellikle Instagram sayfamız üzerinden ne yapacaksınız? Ben sayfayı aktif kullanan dostlarıma zaten yazıyorum. Oradan paylaşımlarda bulunuyorum. Sizler de hangi kampanya var? Kim ne yapmış? Hangi üründe indirim var? Bunlardan haberdar olmak için Instagram hesabımdan tüm gelişmeleri dostlarım takip edebilirsiniz diye hatırlatıyorum. Ve müsaade edersiniz ben bu hamurla biraz daha yoğunlaşmak istiyorum. Şöyle. Ben artık bunu şuraya aldım. Seninle aşkımız buraya kadarmış diyorum. E efendime söyleyeyim. Ben şimdi biraz da burada yoğuracağım onu.
Hamurum istediğim şekle şemale geldi. Seninle vedalaşıyoruz ama az sonra buluşacağız diyorum. Bereket versin. Hadi bakalım.
Bereket versin, bereket versin, bereket versin herkese.
Kanki Canbaz. Efendim hamurum dinleniyor. O dinlene dursun. Ben şimdi hemen patateslerimle ilgileneceğim. Patateslerimi bir güzel ezeceğim arkadaşlar. Bakın şöyle bir laptadanak yaptım. Oh! Evet, yeterli. Yeterli. Şimdi hemen buna ne yapıyorum? Bir tuz takviyesi yapıyorum. Hemen karabiberimi alıyorum. Tatlı kırmızı biber göndereceğim. Şöyle. Hop. Ha, şöyle bir rengi değişsin patateslerimin. Ondan sonra bir de olmazsa olmaz. Bakın. Ne var burada? Hakan abi. Bak burada nane var. Naneyi yiyeceğiz. Haberiniz olsun. Fazla değil tabi. Çok güzel be. Harika oldu be. Bu sefer çatalla karıştıracağım arkadaşlar. Çatalla güzelce böyle yedire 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 ne yapacağım? İç harcımı güzelce hazırlayacağım arkadaşlar. Bu da hazır. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Önce şunu bir alalım bakalım. Hadi bakalım. Dedikten sonra, dedikten sonra şu unumu da alayım. Şöyle bir yayayım. Şöyle bir yayayım. Şöyle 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 bir yayayım. Yaydıktan sonra hamurumu alayım. Şöyle bir atayım. Şimdi bunu güzel unladım. Yine güzel güzel unluyorum. Şimdi şöyle ayırıyorum abi. Şöyle bir ayırıyorum. Şöyle bir öyle bir janjan yapıyorum ona. Janjan yaptım. Güzel. Şimdi bunu dört eşit parçaya böleceğim arkadaşlar. dört eşit parçaya böldükten sonra yavaş yavaş oynaya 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 ne yapacağım? Hamurumu açacağım arkadaşlar. dört eşit parçaya bölüp hamurumu açacağım. Eyvallah. Şimdi bunları da ne yapacağım? Bunları da şimdi şöyle güzel tekrar şöyle bir havalandıracağım. Şöyle. Şöyle.
Şimdi zaten hiç böyle uzatmaya gerek yok. Ben bir tanesini açtıktan sonra ne yaptığımı size göstereceğim. Alıyorum. Erkeklerin en büyük korkulu rüyası. Alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle başlıyorum açmaya abi. Efendim hamurumu harika bir şekilde incecik incecik açtım. Şimdi başlıyorum hamurumu kesmeye. Şuradan şöyle uçlardan ne kadar fazla, evet, ne kadar fazla ve ne kadar e, fazla hamurumdan yuvarlak çıkartırsam o kadar benim için avantaj. Onun için şöyle dikkat ede ede, dikkat ede ede hamurlarımı bakın böyle janjanlı bir şekilde çıkartıyorum abiler. Bakın. Şimdi operasyon başlıyor. Bakın operasyon şu arkadaşlar. Şimdi şuraya buraya bunu koydun mu? Şöyle koydun abi. Bak şöyle koydun. Evet. Şuradan fazla değil arkadaşlar. Fazla koyarsak ne yapar? Bu patlar. Bunun patlamaması için hemen azıcıkın koyduk şöyle. Şöyle yayvan. Tamam. Ondan sonra böyle kapatıyoruz abi. Bak böyle kapatıyoruz. Yaptık, dualarla açıyoruz. Bakıyoruz. Allah olmuş. Bak. Olmuş. Harika. Birincisini yaptık. Hop. Bak süper ya. Kanki Canbaz helal olsun sana. Vallahi helal olsun. Bereket versin diyoruz. Burayı dolduruyoruz. Diğerlerini açıyoruz. Diğerlerini de açıyoruz. Burası doluyor. Buluşuyoruz. Bereket versin.
Kanki Canbaz.
Efendim hingellerimi, höngellerimi bir de haluşlarımı hazırladım. Çok güzel. Suyum kaynıyor. Vakti zamanı geldi. Kanki Canbaz hingellerini büyük bir aşkla, büyük bir sevgiyle Bismillahirrahmanirrahim sakın ola dağılmayın diyerek başlıyor hingelini suyla buluşturmaya. Hadi buyurun bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hingellerim hazır. Güzel pişmeye başlamışken ben büyük bir aşkla, büyük bir sevgiyle soğanla olan münasebetimi başlatayım arkadaşlar. Efendim soğanımı şöyle aldım. Bakın soğanımı aldım. Böldüm. Böldüm. Hemen hemen ayar çekiyorum. Soğanlar da hazır. Hingelleri alıyorum.
Pişiyorlar. Alıyorum. Hemen ben sosumu hazırlamaya başlıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım.
Onur Market'te dükkan sizin.
Efendim eyvallah, hingeller hazır. Kanki de hazır. Soğanlar zaten doğranmıştı. Şimdi ne yapıyorum? Hiç altını kapatmayacağım ocağımın. Şu hingelleri dağıtmadan şöyle bir güzel alacağım abi. Bak dağıtmadan. Dağıtmamam lazım. Heh, şöyle şöyle alacağım abi. Süze süze. Şunun içerisine şöyle. Siz şimdi burada durun. Siz burada durun. Alet hazır. Önce biraz zeytinyağı, ardından tereyağı. Bunu şimdi eritiyorum hemen. Hop, hop. Onun hiç böyle cızırdamasını, mızırdamasını beklemeden soğanlarımı atıyorum abi. Şimdi burada aşk başladı. Biraz açıyorum. Evet. Çok güzel. Harika. Tabak hazır. Öyle güzel hingellerimi abi şöyle döşüyorum abi. Beş tane yeter. Beş tane yeter. Sizler burada duruyorsunuz. Ben ne yapacağım? Bakın burada keçi yoğurdum var. Keçi yoğurdum. Keçi yoğurdumdan şöyle bir oh şöyle bir aldım. Sizler sarımsaklı yoğurt da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da koyduk yerine. Bunu da çektik böyle. Bence vakti zamanı geldi. Çok güzel oldu ama be. Evet, çok güzel oldu. Şimdi ne yapacağım? Bu güzeli, bu harika güzeli Reyhan'la ödüllendireceğim arkadaşlar. Reyhan'ımı güzel bunun içine şöyle atıyorum. Hadi bir de karıştırayım, altını kapatayım. Tam istediğim şekle geldi. Soğanlar böyle karamelize oldu. O görüntüyü istiyorum çünkü. Tereyağı köpürdü hafif. Allah Allah. Allah Allah. Şimdi final zamanı. Altını kapattım. Hemen ne yapacağım abi? Şöyle bakın şöyle. Uf uf uf. Öyle abi. Şöyle hingellerimin üzerine şöyle bir şov yapacağım abi. Şöyle bir şov şov. Şöyle. Evet, hafif böyle tereyağlarını da alarak şöyle bir şov yapıyorum. Şundan da alıyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımın yanaklarından öptüm. Selamlar, saygılar, sevgiler, hürmetler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet diyeceğim az sonra. Ve tadıma geçiyorum. Onur Market'e sonsuz teşekkürler. Dedikten sonra Kanki Canbaz patatesli hingelini alıyor. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim diyor.
Ya harika olmuş ya. <laughs> Vallahi harika olmuş ya. Hele soğan var ya, müthiş. Reyhan ve aferin kız Yasemin. Reyhan büyük bir şey kattı buna. Boyut kazandırdı yani. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Onur Market'te dükkan sizin. Anlatılmaz lezzetlerde mutfak sizin. Hafta sonları Kanki Canbaz, Alemin Kralı Kral F M, Kral F M'de şarkılar sizin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Döngel, Hingel, Haluş, Ali Vederçi.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.
Kanki Canbaz.